Herkese güzel haftalar. Evet, bu haftanın mottosu kendi gündeminiz olsun. Ee, Güneş'le e, Mars'ın kavuşumuyla başlıyoruz bu haftaya Akrep'te. E, artık son Akrep stelyumları diyorum çünkü e, hafta ortasından itibaren yay zamanı başlayacak. E, şimdi Mars e, Güneş kavuşumu biraz hani güdüsellik, tepkisellik verebilir ama strateji de verebilir. Çünkü Mars Akrep'te çok güçlü e, bir enerjiyi anlatıyor. Biraz hani kendi isteklerini dayatan enerjilere, biraz özellikle takıntılı gizli enerjilere dikkat edin. Kin ve öfret, kin ve öfkeden uzak durun. Hani bunu çekecek ortamlardan da uzak durun. Siz de kin, öfke, manipülasyon enerjisinden uzak durun. Az kaldı, dayanın çünkü akrepten çıkıyor gezegenler artık. Yani Güneş'ten, Mars'ta akrepten çıkacak ve yirmi iki Kasım'da Güneş artık yaya girecek. Demek ki biraz daha artık ateş ve değişken bir enerji gelecek. Çok fazla su enerjisi vardı gökyüzünde. Hani duygular, işte doğanın gördük doğadaki değişimleri, etkileşimleri ve bizler de hani biraz daha hassas, daha duygusal, daha böyle kin, intikam, manipülasyon enerjileri hakim olduğu için etkileniyorduk ister istemez. Şimdi artık biraz ateş ve değişken enerjisi başlıyor. Dolayısıyla yirmi iki Kasım'da hani biraz daha daha vizyoner olma, daha deneyim peşinde olma, daha felsefeleri, adaleti, inançları düşünme zamanına doğru gideceğiz. Demek ki ne yapacağız? Bir, birkaç gün sabredin. Takıntıdan, öfkeden, manipülasyondan uzak durun. Kendinize bir gündem belirleyin, bir gündeminiz olsun. Hep onu söylüyorum. Kendi gündeminiz olursa başkasının gündemine maruz kalmazsınız. Kendi gündem, gündeminiz, kendi planınız, programınız olsun. Bunu bu hafta için rahatlıkla söyleyebilirim çünkü ay büyüyor. E, Dolunay'a doğru giden bir ay var. Demek ki hani bir şeylerin artık e, tamamlanmasına doğru gittiğimiz bir zaman dilimi. E, ve özellikle e, burada e, dürtü ve amaca yönelik bir enerji de var. Demek ki amaçlarımıza, e, isteklerimizin peşine düşmek için aslında güzel zamanlar ama e, takıntıdan, manipülasyondan uzak duralım. E, daha sonra e, biraz hani Venüs'ün bu e, Kiron'la karşıtlığı, e, Ay da sonra oraya gelecek. Ee, biraz hani bu hafta kadınlarla ilişkileri özellikle dikkat. Kadınlardan yara alma, kadınlara yara verme, aynı zamanda şifa teması da e, Kiron, Kayron, yaralı şifacı işin içinde olduğunda etkili olabilir. Ama yine de kendi gündeminiz ve kendi isteklerinizi hani daha net belirleyebileceğiniz, daha hani bunları belki hayal gücünüzden daha bu toprak düzenine getirebileceğiniz bir şey. Çünkü artık ateş zamanı başlıyor, yay zamanı başlıyor ve bu sabit enerjilerden kurtulup biraz daha değişken, Hani biraz daha e, derinleşebilme, anlam arayan bir enerjiye doğru gidiyoruz. E, lütfen e, bu haftaki o zaman mottomuz ne olsun? Bir gündeminiz olsun, kendinize bir gündem belirleyin ve bu hafta o gündemi, o planı, o programı yapmaya gayret ederek, çünkü enerjiler bunu destekleyeceğiz ve çarşambadan sonra bunu daha iyi hissedeceğiz. Şimdi biraz sıkışıklık olabilir. Çünkü bu akrepteki stelyum artık son derecelere doğru gidiyor. Hani biraz sıkışık hissedebilirsiniz. Biraz böyle takıntılı mızmız enerjiler olabilir. E, sabitlikten değişken hatta geçeceğiz. Yay zamanı çok daha bizi e, geniş ufuklara bakabilme e, ve derinleşebilme enerjisi verir diye umuyorum. Kendinize çok iyi bakın.